Beşiktaş'tan Wilfred Ndidi transferi için KAP bildirimi geldi. Siyah beyazlılar, yıldız oyuncuyla imza aşamasına geçti. Beşiktaş Wilfred Ndidi transferinde mutlu sona ulaştı. Kulüp, Wilfred Ndidi için resmen KAP duyurusu yaptı. B E Ş I K T A Ş T A N W I L F R E D N D I D I transferi için açıklama. Beşiktaş Futbol A Ş'ten Borsa İstanbul'a gönderilen ve Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda, KAP'da yayınlanan açıklamada, profesyonel futbolcu Wilfred Onyinye Ndidi'nin transferi konusunda oyuncu ve kulübü Leicester City Football Club Limited ile görüşmelere başlanmıştır denildi. B E Ş I K T A Ş I N yeni yıldızının performansı, Beşiktaş'ın sürpriz transferi Wilfred Ndidi, geçen sezon Leicester City ile otuz maça çıkmış ve bir gol ile beş asistlik katkı sağlamıştı. Son olarak da Yıldız Ön Libero'nun, Tilkiler ile iki bin yirmi yedi yazına kadar kontratı bulunuyordu. Sıkça sorulan sorular, B E Ş I K T A Ş T A transferler devam edecek mi? Siyah beyazlıların, özellikle savunma hattına takviye yapması bekleniyor.